Bugün sizlerle kart açılımı yapacağız. Birinci bölümü yapmıştık. Arabalarda da birinci bölümü yapmıştık. Şimdi ikinci bölümü yapacağız kartları. Açıyorum ben. Agüero Santrafor Arjantin'de. Böyle arkadaşlar göstereyim size. 10 numara Portekiz'de Rui Costa çıktı arkadaşlar. Açıyorum kartı. Santrafor Polonlu Lewandowski çıktı arkadaşlar. Şöyle. Ben bunu çok beğenmedim arkadaşlar ama yine de güzel. Sağ kanat Cezayirli Ghezzal çıktı arkadaşlar. Şöyle. Oy arkadaşlar. 10 numara Arjantin'de Maradona çıktı arkadaşlar. Bunu çok istiyordum Maradona çıkmasını ve çıktı sonunda. Ukrayna'da Santrafor Shevchenko çıktı arkadaşlar. Okuyamıyorum çünkü karışık şeyleri. Sonra şunu alalım arkadaşlar. Merkez orta Fransa'da Rabiot çıktı. Şöyle. Bir de sol kanat İspanya Oyarzabal çıktı arkadaşlar. Son kartlarımızı açıyor. Son kart değilmiş. Son kart bunlar değil, oradakiler. Santrafor İranlı Mehdi Taremi çıktı arkadaşlar. Bu da iyi bir şey. Sonra Santa Stover Fransa'da PSG'li Pembe çıktı arkadaşlar. Galiba son kartlarımıza geliyoruz. Trabzonsporlu sol kanat Mısır'la Trezeguet. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Merkez orta İngiltere'li Gerrard çıktı arkadaşlar. Son kartlarımızı açıyoruz. Ve Santrafor Fransalı PSG Mbappe çıktı arkadaşlar. Mbappe 98'lik. Mbappe ve sol kanat İngiltere Rashford arkadaşlar. Bu kadar kartlarımız. Ben göstereyim size şöyle. En iyi şunların üçü çıktı arkadaşlar. Lewandowski çıktı. Ama ben bunu çok beğenmiyorum. Maradona ve Mbappe çıktı arkadaşlar. Şöyle üçü. Şunu kalalım. Şöyle ikisi. Maradona'la Mbappe. Arkadaşlar. Üçüncü bölümü çekmeyi istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.